Otobüsle Avrupa turları düzenleyen Kampüs Avrupa'ya hoş geldiniz. Ben sanal rehberiniz Rüya ve bugün İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan İspanyol merdivenlerini konuşacağız. İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan İspanyol Merdivenleri, bin yedi yüz yirmi üç yılında bir tepede bulunan Trinità dei Monti Kilisesi ile İspanyol Meydanı'nı birbirine bağlamak için yapılmış ünlü bir eserdir. Sokak sanatçıları ve ressamlar tarafından bir performans alanı olarak kullanılmasından dolayı, birincil işlevi olan ulaşım özelliğinden daha çok, yıllar içinde turistler için bir cazibe noktası olmuş. İspanyol Merdivenleri, bin yedi yüz yirmi üç yılında Francesco de Sanctis tarafından tasarlanmış ve bir Fransız diplomat olan Stefano Geffayer tarafından ise finanse edilmiş. Aslında bu merdivenlerin tek görevi, İspanya Büyükelçiliği'nin bulunduğu caddedeki meydan ile karşı tepede bulunan Trinità dei Monti Kilisesi'ni birbirine bağlamak. yüz otuz sekiz merdivenden oluşan ve tipik bir ulaşım aracından daha ziyade, sahip olduğu küçük terasları ile görsel zevke hitap eden bu yapı, zaman içinde turistlerin hem dinlenmek hem de sokak sanatçılarını izlemek için vazgeçemediği bir nokta olmuş. Merdivenler zaman içinde yıpranmış, ancak belli aralıklarla restore edilmiş, bu restorasyonlardan en sonu ise bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekleşmiş. Merdiveni çıktığınızda, İspanyol Meydanı'nı ayaklarınızın altına seren bir manzara ile karşılaşacaksınız. Eğer gözünüz yüz otuz sekiz merdiveni tırmanmayı kesmiyorsa, hemen yan tarafta bulunan Spagna metro istasyonundaki asansörü kullanabilirsiniz. iki bin on dokuz yılında alınan bir karar ile artık İspanyol merdivenlerine oturmak yasak. Merdivenlerde yürüyebilir ya da fotoğraf çekmek için ayakta durabilirsiniz. Ancak oturduğunuz anda, merdivenlerde hazır bulunan polisler tarafından uyarılacaksınız. Eğer oturmaya devam ederseniz, yüklü bir miktarda ceza ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu karar her ne kadar tepki çekse de, UNESCO bölgesini korumak için bu kararın alındığı, çünkü mermer merdivenlerin giderek daha fazla zarar gördüğü söylenmekte. Daha önce oturup yemek yemenin yasak olduğu merdivenlerde artık oturmak dahi yasak, söylemesi bizden. Eğer siz de bu tarihi merdivenleri ziyaret etmek, Roma ve birbirinden güzel diğer Avrupa şehirlerini doyasıya gezmek isterseniz Kampüs Avrupa'yı tercih edebilirsiniz. Detaylı bilgi almak ve tur programlarını incelemek için lütfen kampüsavrupa nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın.